Düştüğün yerden kalkacağını da bil. Annem düşmeden kalkmayı öğrenemez.
Yeni bölümde Zuhal, Hasan'ın haksız yere hapse girmesinin acısını her geçen gün daha fazla hissediyor. Çocuklarının gözlerindeki üzüntü onun en büyük sınavı haline gelmiştir. Başar ve Burak babalarının yokluğunda hayata tutunmaya çalışırken özellikle Burak'ın içindeki öfke giderek büyüyor. Öte yandan Zuhal, Hasan'ın suçsuzluğunu kanıtlamak için mücadeleye devam etmektedir. Ancak şantiye şefinin polislere verdiği yeni ifade Zuhal'in tüm umutlarını yerle bir eder. Bu ifade Hasan'ın suçsuzluğunu kanıtlamak yerine onun suçlu olduğuna dair daha fazla şüphe uyandırmaktadır. Zuhal bu yeni engelle nasıl başa çıkacağını bilemezken içindeki kararlılığı kaybetmemeye çalışır. Başar ise okulda zorbalıkla karşı karşıya kalmaktadır. Burak'la birlikte maruz kaldıkları kötü muamele ikisini de derinden etkiler. Hasan hapiste yalnızdır. Zuhal'in elinden gelen tek şey onu bu karanlık çukurdan çıkarmak için mücadele etmektir. Ancak en beklenmedik anda gelen bir haber hem Zuhal'i hem de Hasan'ı daha büyük bir çıkmazın içine sürükler. Tüm bu gelişmeler Zuhal'in ve çocuklarının kaderini belirleyecek dönüm noktalarıdır. Zuhal Hasan'ı kurtarmak için nasıl bir yol izleyecek? Yeni bölümde tüm bu soruların yanıtları izleyicileri bekliyor olacak. Eğer siz de bu heyecan dolu gelişmeleri kaçırmak istemiyorsanız videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yeni bölümlerle ilgili en sıcak gelişmeler ve analizler için takipte kalın.